Merhaba, hoş geldiniz Çağrı Bey ve Anvar Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Çok, çok teşekkürler. Çok sağ olun. İyi, sizler de iyisiniz umarım.
Ben de, bizler deyiz tabii ki böyle güzel, görkemli bir gecede bizleri yalnız bırakmadınız, geldiniz, bizlerlesiniz.
Teşekkürler.
Yani
Biz konuk ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Yıllardır duyuyoruz, biliyoruz zaten Göktürk Dergisi'nin çalışmalarını ve ödül törenlerini.
evet.
Davet ettiğiniz için çok memnun olduk.
Göktürk Dergisi bu yıl 5. kez düzenlenen bir gecedeyiz. Duygularınızı alabilir miyiz?
Açıkçası çok heyecanlıyız. Biz de bir çizgi filmimizle yarışmanın içerisinde olacağız. O yüzden böyle inanılmaz bir heyecan ve böyle bir şey var. Çocuksu ruhumuz daha çok <laughs> ön plana çıkıyor tabii. Heyecanımız çok yüksek, onu diyebilirim.
Peki biraz da kısaca çizgi filminizden bahsedebilir misiniz bizlere?
Şöyle, aslında çizgi filmimiz bir Türk süper kahramanın hayatını anlatıyor, hikayesini anlatıyor. Biraz butik bir iş, yani hani niş bir iş. Türkiye'de yapılmış diğer işlere nazaran biraz daha farklı bir iş. Aslında şöyle, yani siz bizi fark ettiğiniz için biz teşekkür ederiz. Biz elimizden geldiği kadar böyle şirket olarak Amar ve ben ortağım ve burada olmayan Musab ortağımız böyle farklı işler yapmaya özen gösteriyoruz. Yani 15 senelik bir firmayız. Arada böyle güzel işlerimiz oluyor. Bunu da ödüllendirdiğiniz için çok teşekkürler.
Bizler teşekkür ediyoruz kırmadığınız, geldiğiniz için.
Ne demek efendim?
Başarılarınızın devamını diliyoruz ve nice ödülleriniz olsun.
Çok çok teşekkürler. Çok çok sağ olun. İyi geceler diliyoruz.
Bizler teşekkür ederiz. Çok naziksiniz.
Teşekkür ederim. İyi geceler.